أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Suratul Fatır 13. ayet. Ayet-i Celle'nin tefsirinden devam ediyoruz. Sümentekale Allah-u Teala nakil oldu ile ayeti. Başka bir ayete intikal etti. Min ayati ayetin uhra min ayeti kudreti ve sultani fil afaka. Başka bir ayet, başka bir alamet, başka bir delil, onun kuvvet, kudret ve saltanatının delilleri fil afak, ufuklarda, yani etraflarda, gözümüzün nasıl gördüğü, evet, bölgelerde. Fekale subhanehu yulicul leyle fin nehari ve yulicun nehare fil leyl. Ey yudhilul leyle, yulicu, yudhilu katıyor. Dahil ediyor geceyi fin nehari gündüze ve yudhilun nehare gündüzü katıyor, dahil ediyor fil leyl geceye. Yani nasıl geceyi gündüze katıyor, gündüzü geceye, yani feyudifu min hada ila hada feyudifu ekliyor. Min hada bundan, yani gündüzden ila hada geceye. Ve bilaks geceden gündüze. Yani nasıl? Yani diyelim gece 12 saat, gündüz 12 saat. Bazen Allah Azze ve Celle öyle yapıyor. Yani geceden gündüze aktarıyor. Yani geceyi eksiltiyor, gündüzü artırıyor. Veya bazen gündüzü eksiltiyor, geceyi artırıyor. Böylece feyetefavetu bizalike, tefavut oluyor, yani farklı oluyor, değişiyor. Bu işlemle bu gündüzü kısıp geceye katmasıyla ve geceden kısıp gündüze katmasıyla tulul leyl ve nehar farklı oluyor, değişiyor. Gündüz ve gecenin uzunluğu değişiyor. Bir ziyadet ve noksan, ziyadeyle ve noksanla değişiyor. Yani gece bazen gündüzden daha fazla oluyor. Bazen mesela gündüz geceden daha fazla ila hatta gece ve gündüzün uzunluğu değişiyor. Hasebel fusuli, mevsimlere göre, vel emsari bölgelere, şehirlere göre. Bazı şehirlerde daha bu açık oluyor. Hatta yasilen neharu seyfen, yasile ulaşıyor nehar gündüz seyfen, ne söyle, yazın gündüz ne ulaşıyor fi badil buldan bazı memleketlerde ila semane aşara saat.
18 saate ulaşıyor gündüz. Bazı memleketlerde 18 saate ulaşıyor. Ve yankusul leyl. Gece de öyle eksiliyor, hatta yasile ulaşıyor ila seman saatin 8 saate. İşte bu ayetun min ayatillah. Müşahedetun. Bu Allah'ın ayetleri. Yani kuvvet kudretini delalet eden ayet. Müşahed gözle görünüyor. Yani geceyi eksiltebiliyor, gündüze katabiliyor, gündüzü geceye katabiliyor. La yestatiyo inkaraha. O inkarını söyle güç getiremez. Yani inkar edemez. Cahidun ev mu'minun. Cahid kafir veya mümin, hiç kimse bu ayeti inkar edemez. Ha. Ve yahussu bi asariha. Ha, bu ayetin eserlerini hissediyor. El âme vel basiru. Ha, kör de gören de bu ayeti görüyor. Bu ayetin eserini hissediyor. Ayetun şahidetun ala kudretillah. Bu böyle bir ayettir ki <clears throat> delildir. Allah'ın kuvvet kudretine şahittir. Ve dikkati tasarrufi fi halkihi. Ve buna şahittir ki tasarrufu dikkat, yani çok dakik tasarrufu mahluklar arasında dakik olduğuna şahittir. Dakik yani ince, Hassas olduğuna şahittir.
Hassas.
Evet. Yani ne kadar söyle yani tasarrufu Allah-u Teala'nın tasarrufu ne kadar yani nafizdir, ne kadar geçerlidir. Yani bu kadar söyle ince ince tasarruf, bu kadar söyle hassas tasarrufa sahiptir. Evet. Yani ve hâzihi zâhiretül kevniye. Bu zahire olan bir ayettir. Kevniye yani kainatta zahir olan bir ayet, düsturun, öyle bir düstur, kanun, he?
Anayasa. Anayasa.
Kanun olmuş ki la yetegayyeru. Ha. Bu değişmeyen bir kanun olmuştur. Ve nizamun muhkemun. Ha, yani bu işte gecelerin gündüze ilave edilmesi, gündüzün geceye ilave edilmesi. Ha. Bu nizam muhkem, yani sağlam, çok sağlam bir nizamdır, düzendir. La ye'ti bi tariqi sadafe. Ha, bu tesadüfi yoluyla gelmez. Bu tesadüfi değildir. Ha, bu belli bir denge, belli bir ölçü üzerine kurulmuştur. Ve innema huve min sun'illah. Allah'ın sanatıdır. Ellezî etkane kulle şeyin halkahu. Ha, etkane, itkan etmiş, yani mükemmel yapmış. Ha?
Yeterli çaba harcamış.
Ha?
Yeterli çaba harcamış.
Ha, yeterli çaba harcamış. Her şeye ya kullu şeyin halakahu. Etkane kulle şeyin halakahu. Yarattığı her şeyi çok mükemmel yaratmış. Etkane kulle şeyin ki halakahu.
Nekireden sonra cümle sıfatı. Fesubhanel mudebbiril hakimil alim. Ha, yani sübhan, yani biz tenzih ediyoruz. Ne kadar münezzehtir o mesela mudebbir, tedbir gören, hakim, her şeyi yerli yerine yapan, alim, her şeyi bilen, münezzehtir, yücedir. Ve sahhare şemse vel kamer. Güneşi ve ayı musahhar etmiş, insanların ne söyle menfaatine sunmuş. Güneşi ve ayı insanların faydasına sunmuş. Kullun yecri, güneş ve ay her birisi yecri yürüyor, yani akıyor. Li ecelin ila ecelin musamma, belli bir süreye kadar ki kıyamete kadar. Yani kıyamete kadar bunlar sürekli ne söyle dönüyor, sürekli ne söyle yecri yani akıyor. Şimdi niye akıyor diyor? Çünkü gökyüzü aynen denize benziyor. Hani gökyüzünün mesela göklerle denizler çok birbirine benziyor. Yani orada da oksijen yok, orada da nefes yok, orada da canlı yaşamaz, orada da yaşamaz. Yani birbirine çok benziyor yani. Onun için yecri <coughs> sanki denizde gemiler yecri. Bak, akıyor yani ha. Ey zellelehuma, gündüz güneş ve ayı zelil kılmış, musahhar kılmış, limesalihil ibad, kulların yararına sunmuş. Kullu minhuma, her birisi güneşle ayın yesiru, seyrediyor ve yeduru, dönüyor fi medari, kendi yörüngesinde. Ellezî kadderehullahu leh, Allah'ın ona takdir ettiği, ölçtüğü, biçtiği belli bir yörüngeden ne söyle şaşmıyor. La yeteaddahu, onu şaşmıyor. Ha, bu belli bir yörüngede dönüyor, dönüyor, gidip geliyor ila ecelin ma'lum, belli bir süreye kadar ki ve yevmül kıyamet. Ha, o kıyamet gününe kadar o istop edilecek zaten güneş, ay. Ha. Zalikum Allah işte ha. Zalikum ey muhataplar. Zalik ismi işaret zat ve sıfate raci. İşte o zat ki bu sıfatlere sahiptir. İşte yani gündüzü geceye katan, geceyi gündüze katan, yani söyle ay ve güneşi sizin ne söyle menfaatinize sunan ve size hizmetçi eden, bu, işte o Allah'tır. İşte Allah. Allah ki Rabbukum. Zalikum Allahu. Rabbukum ikinci haberdir. Lehul mulku üçüncü haberdir. Ey zalikum el fa'ilu li hadil umur bedi'a.
Bu garip, ne söyle, acayip işleri, harika işleri yapan, çeviren huve rabbukumul azimuşşan. İşte o azimuşşan olan Rabbinizdir. Ellezî lehul mulku ve sultan. O mülk, tasarruf, saltanat ona aittir. Ve tasarruful kamil. Kamil tasarruf fil halki. Mahlukların içinde, yarattıkların içinde en tasarrufu kamil, yani halkında, yani yarattıklarında tam bir tasarruf sahibidir. İstediğini nasıl istediği şekilde evren çeviren. وَالَّذ۪ينَ تَدْعُونَ مِنْ دُونِ, o kimseler ki ted'ûne, yani ted'ûnehum. Bak orada yine ayrı mevsul mahzuftur. Mef'ul. O siz ibadet ettiğiniz min duni Allah'tan başka o ibadet ettiğinizler var ya, o putlar var ya, onlar ma yemlikûne min kıtmir. Haber. Ellezîne ted'ûnehu ted'ûne takdir ted'ûnehum min duni. Allah'ı bırakıp o ibadet ettikleriniz putlar var ya, onlar ma yemlikûne. Malik değiller. He?
La yemlikuna sen. La yemlikuna.
He?
La yemlikuna sen.
La, ayet öyle midir?
Yok sen ibarede sen.
Sizde la yemlikûne.
Böyle sen.
Bizde ayette nasıl?
Ayet öyle söylüyorum.
Madır. Madır. O zaman sizde o zaman ma yemlikûne min kıtmir.
Şerhte la atıyor.
Onlar malik değildir. Min kıtmir yani bir
Çekirdek zarına.
hurma çekirdeğin zarına bile malik değiller. O kadar değersiz bir şey ki hurma çekirdeğin zarı, yani o üzerindeki yani o kadar kıymetsiz, o kadar değersiz bir şey, ona bile malik değil. Yani onu bile yapamazlar. O kadar bak, yani ona malik, yani onu bile yapamazlar. وَالَّذ۪ينَ تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مِنَ الْاَوْثَانِ وَالْأَصْنَامِ. Allah'ın dışında o ibadet ettiğiniz putlar la yemlikûne şeyen. Hiçbir şeye malik değiller. وَلَوْ بِمِقْدَارِ kıtmir. Ha, bu da miktar. Yani bir kıtmir miktarı olan, yani en ufak bir şeye malik değiller. Ve en ufak bir şey ki yani bir hurma çekirdeğin zarı. Ve huvel kaşretur rakika. Kaşre kabuk. El rakika ince. Elleti beyne temreti ve nevati. Hurmayla çekirdeği arasında. O ince kabuk kadar bir şeye malik değiller. Kâlel müfessirun ve huve meselun. Bu bir örnektir. Yudrabu, yani kullanılıyor. Fil kılleti vel hakaret. Yani beyan. Bu bir örnek, yani bir şey çok küçük ve değersiz olan bir şey, işte ona katmir deniyor.
Vel esnamu putlar lidafiha zayıf oldukları için ve hevani şaniha <clears throat> onların şanı hevan değersiz olduğu için.
Bele.
Ve aziz oldukları için an eyyi tasarrufin hiçbir tasarruf yapamadıkları için saret o putlar madrebel meseli. Madreb yani kullanma yeri. Mesel işte o örneği kullanma yeri. Fi hakaretiha onun ne söyle yani evet yani örnek olmuşlar neyde aciz ve hakir olmaları. Yani bunlar bu kadar aciz ve hakirdir ki bir ne söyle kıtmire bile malik değiller yani ha. Acziha an eyi tasarruf etmekten bi enneha la temliku fetilen ve la katmire. Ha işte bunları söyle beyan ediyor ki bunlar malik değiller. Fetil hurmanın içindeki, hurma çekirdeğinin içindeki o lif, he?
Bele selam. O çekirdeğin içindeki.
O ip. Ve la katmire hurma çekirdeğinin üzerindeki kabuğa bile malik değiller.
Kabuğu.
Sümme ekkede teala zalike bi kavlihi, bunu tekit etti. Onların acizliğini, onların tasarruftan aciz olmasını neyle kuvvetli yaptı? Bi kavli. İn ted'uhum la yesma'u duaakum. Siz onlara çağırsanız sizin çağrınızı duyamazlar. E in da'avtum hadil asnam, bu putları çağırırsanız lem yesma'u duaakum. Yani sizin çağrınızı işitmezler. Ve lem yestecibu li nidaikum. Sizin nidanıza icabet etmezler. Li'enna cemadatun. Bunlar cansızdır. La tesma'u ve la tefhem. Ne işitirler ne anlarlar. Ve lev semi'u. Şayet duysalar bile mestecabu lekum. Size icabet edemez. Yani sizin duanızı yerine getiremez, istediğinizi yerine getiremezler. Ha. Bir defa duymuyorlar, işitmiyorlar. İşitseler bile velev semi'u li duaikum. Sizin çağrınızı işitseler bile alel ferd ve teslim mestecabu lekum. Size icabet etmezler. Size cevap veremezler. لِأَنَّا leyset natikaten fetucibe. Bir defa natık değil ki tucibe cevap versin. Yani iki yönden bunlar mesela acizdir. Bir defa bunlar mesela cansızdır. Cansız. Ha, işitmedi. Şayet işitseler bile bunların dili yok. Natık değil yani. Bazı hayvanlar canlıdır ama seninle konuşuyorum bak. Yani iki mani var yani ha. Bunlar bir defa cansızdır, bir de dilsizdir.
Ve yevmel kıyameti yekfurûne bişirkikum. Ev fil ahireti, ahirette bu putlar hine yuntikumullah. O zamandaki Allah onları konuşturacağı zaman yeteberraune minkum ve min ibadetikum yahum. Teberri edecekler sizden ve sizin onlara ibadet etmekten teberri edecekler. Yani kendini uzak, biz kim oluyoruz bize ibadet ediyorlar. Ha velay ya, yani bunlar ne ibadet ya bize, yani ibadet etmeleri tamamen batıldır. Ya Rabbi, ha yani onlar bile yani Allah'tan korkarlar. Yani bunlar nasıl bize ibadet ediyorlar diye inkar ederler yani. Ha. Ha. Ve la yunebbi'uke mislu habir. Ve la yunebbi'uke, sana haber vermez kim? Mislu habir. Habir, her şeyi bilen bir kimsenin gibi kimse sana haber vermez. Gelecekten habir, habir ki Allah'tır ha, Allah Azze ve Celle. Allah gibi hiç kimse sana haber veremez. Seni aydınlatamaz. Sana bilgi veremez. Ve la yunebbi'uke, sana haber veremez. Seni bilgilendirmez. Mislu habir. Habir Allah Azze ve Celle gibi. Birisi, herhangi hiçbirisi Allah'ın sana verdiği bilgi veremez. Allah'ın sana verdiği bilgi ne söyle sağlam, ne söyle güvenilir, sağlam bilgi. Yani başkalarının bilgisi o kadar güvenilir değil. La yukhbiruke ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bak sana haber vermez. Ala vecil yakin. Kesin haber. Ahadun, hiç kimse illa ana. Allah el halikul alimul habir. Her şeyden haberdar olan Allah'ın verdiği haberi, kesin olan haberi kimse sana veremez. Kâle Katada, yani nefsehu celle ve azze ve celle. Allah burada kendini kastediyor. Habir ki kendi zatıdır azze ve celle. El belagatu. Evet, bu ayet kelimelerdeki belagatler, nükteler, incelikler, tedammenetil ayatul kerime. Bu ayet-i kerime, bu değerli ayetler içermiş vücuhan birkaç çeşit minel beyan vel bedi nucizuha, kısaca anlatacağız fima yeli. Yani gel. Bir, el istiaretu tesrihiyetu. Temsiliye değil mi? Ma yeftahillahu linnas min rahmetin fela mumsikele. Bak, Allah'ın insanlara gönderdiği rahmet falan kimse onu tutamaz. Yani göndermenin yerine feth demiş, açma.
Gönderme, açma. Yani bir şey bak şebbehe fi bu ne söyle <clears throat> bu ayette bu kavlillah azze ve celle burada teşbih etmiş irsal-ı ni'am, nimetleri göndermeyi neye benzetmiş? Bir fethil hazaini. Hazineleri açma. Lil i'tai, insanlara vermek için hazineleri açma. Gönderme, nimetleri gönderme, açmaya benzetmiş. Zikr-i müşebbehu bi terkmiş, istiare tasrihiyedir işte. Allah'ın gönderdiği nimetleri diyeceğine açtığı nimetleri. Açtı. Ha. Yani ma yursil yerine ma yeftah demiş. Ha. Yani göndermeyi neye benzetmiş? Feth, açmaya. Hazineleri açmaya. Ha, zikir müşebbeh bihi terki müşebbeh. İstiare musarraha. Ama tebiiyedir. Tabi fiilde olduğu için tebiiyedir. Ha. Ha. Fela mumsike ha. Mumsik ve kezalike hapsun ni'am, şebbe hapsen ni'am bil imsak. Nimetleri mesela hapsetmeyi imsak tutmaya benzetmiş. Yani Allah-u Teala mesela gönderdiği nimetleri kimse hapsedemez. Kimse evet. Haps yani onları mesela men etmek. Yani sanki onu tutmuş gibi oluyor. Ha. Burada da aynı. Yani imsak neye istiar olmuş? Hapse. Ve fethu bak lil itlak. İstiare edilmiş feth lil itlak göndermeye vel imsak istiare lil men'i. Fela mumsike mani ala. Kimse mani olamaz. O men etmeyi tutmaya benzetmiştir. Zikr-i müşebbehu istiare musarrahadır. Ala tariqin istiare tebiye. Evet, istiare musarraha ama tebiyedir. Fiil olduğu için. Müştak olduğu için. Yani önce irsal fetha benzetmiş. Feth irsala istiare edilmiş. Dolayısıyla mesela yeftah mesela yursile ihtiyar. Fiil mastarlar arası önce istiare oluyor, sonra fiile geçiyor. Bu fiilde olduğu zaman müştakta istiare tebiiyedir. Önce mastar oluyor, mastarda sonra fiile geçiyor.
Mastarda olsaydı asliye oluyordu değil mi?
Buyur.
Mastarda olsaydı asliye oluyordu değil mi?
Heh. Yani tabi mastarda asliyedir. İsmi cinslerde asliyedir. Mesela Esed mesela kime istiare? Racül-i şuca'a istiare olmuş. Onun yerine bu istiare asliyedir. Tebiiye değildir. Yani bir şeye tabi istiare musarraha asliye. Camid olursa, yani müştak olmasa, fiil veya harfte istiare olursa onlar tebiiyedir.
Bir de tibak. Tibak iki zıt beyne yeftah ve yumsik. Bak yeftah açma, yumsik tutma. Birbirine zıt. Ve kadar beyne yudillu ve yehdi. Bak Allah istediğini sapıtır, istediğini hidayet. Ve beyne tahmilu teda'u. Tahmilu yani hamile olur, teda'u sonra doğum yapar. Ve beyne yuammeru yunkasu min ömür. Ömrü uzatılır, yunkası ömrü eksiltilir bak. Ömür verilir, ömrü eksilir. Bunlar birbirine zıt şeylerdir. El mukabe karşılaştırma beyne cezail ebrar vel fucar. Ellezine keferu lehum azabun şedid vellezine amenu ve amilus salihat lehum mağfiretun ve ecrun kebir. Bak karşılaştırma. Ebrar yani salih insanlarla fucar fasık insanlar. Yani ebrar ehli takva, fucar ehli fucur, ehli fısk. Ve kezalike beyne kavli hâzâ azbun furatun, iki deniz arası, iki su arası. Bu azbun yani bu nehir suyu. Azbun tatlıdır, furatun çok tatlı. Ve hâzâ deniz suyu ise milhun tuzludur, ucacun yani insan boğazını yakıyor. Furat boğazdan çok kolay geçiyor. Ucac boğazını yakıyor, kolay geçmiyor. Ve kullu mine't-tibaki vel mukabele minel muhassenatil bediye. Tibak olsun, mukabele olsun, ilmi bedi'in muhassenat süslerindendir yani. İlmi bedi'indeki bahsedilen o süslü kelimeler, süslü ibareler. İlla ennel evvele yekun beyne şeyin, tibak iki müfred arasında olur. Ve sani mukabele beyne ekser. Tibak iki müfred arası. Mesela zulmetle nur, küfürle iman mesela. Ama mukabele beyne ekser iki şeyden daha var. Ellezine keferu lehum azabun şedid. Vellezine amenu lehum mağfiretun. Yani iki cümleler arası. Mukabele cümleler arasıdır. Tibak müfredler arasıdır. Bir de hasful haberi lidaret lafzı. Haber. Dedi ki efemen züyine lev su ameli ferahu hasenen huzife minhu ma yukabilu kemen lem yüzeyyen lehu su ameli. Ha. O men o kimse ki züyine lehu ona süslenmiş su amel kötü ameli ferahu hasene onu güzel görür. O kemen o kimse gibi midir? İsfam inkari. Lem yüzeyyen lehu su ameli. Ona kötü ameli süslenmemiş. Yani kötü amel yapsa bile onu güzel görmüyor. Bak bu çok önemli. Yani kötü ameli güzel görmüyor. Ondan pişman oluyor. Ondan vazgeçiyor. Ondan uzaklaşıyor. Birisi de kötü ameli güzel görüyor. Yani Nauzubillah, evet, yani devam ediyor. Yani bu bir şey yapmamış gibi oluyor. Yani bunlar birbiri gibi midir? وَدَلَّ عَلَى هَذَا الْمَحْزُورِ قَوْلُ فَاِنَّ اللّٰهَ يُضِلُّ مَنْ يَشَاءُ وَيَهْدِي مَنْ يَشَاءُ. İşte yani Allah istediğini dalalete, yani yanlış yola saptırır, istediğini doğru yola mesela hidayet eder. İşte demek ki o iki kişi orada, birisi kötü amelleri ona süslenmiş, iyi görüyor. Birisi de kötü amelleri ona süslenmemiş, iyi görmüyor ve kötü amellerden uzak duruyor. El itnabu bi tekraril fiili, itnab detaya girmek, uzatmak. Fela tegurrennekumul hayat dünya sümme kal ve la yegurrennekum billahil garur. Bak onu ayrı söyle, onu ayrı. Dünya hayatı da sizi aldatmasın, bir de şeytan da sizi. Ha, niye bunlar ayrı ayrı söyledi? Yani üst üste la tegurrennekumul hayat dünya vel garur da diyebilirdi. Onu ayrıyeten söyledi. Çünkü bunlar ayrı ayrı faktörlerdir. Yani insanı gerçekten ayağını kaydıran iki çok önemli nedendir. Bir dünya hayatının süsü, cazibesi. Dünya hayatının söyle süsü, insanı yani o geçici zevki insanı söyle yoldan çıkarır bir. Bir de şeytan yoldan çıkarır. İşte ikisi de sizi yoldan çıkarmasın, sizi kandırmasın. Evet. Bir de el kinayetu. Fela tezheb, gitmesin nefsuke canın alim onların üzerine hasaret, hasret için, hasret çektiğin için, hasretten dolayı can gitmesin, yani kinayetu el helak, yani kendini nasıl öldürme, yani nasıl ölümden ibarettir yani ha. Enne nefse izâ zehebet, can gittiği zaman helakel insan ölür. Ey la tuhlik nefseke, bak kendini helak etme ya, kendini söyle, hı?
Tüketme.
Kendini öldürme, kendini helak etme yani kendini yok etme. Hasreten alim. Onların üzerine hasretten dolayı. Bir de el iltifatu minel gaybeti ile tekellüm işal bil azame. Ersele riyaha, Allah rüzgarları göndermiş. Fetusiru, o rüzgarlar hareketlendiriyor sahaben bulutları. Fesuknahu, o bulutu biz sevk etmişiz bak. Bu şimdiye kadar gayb ersel riyaha, Allah göndermiş. Fesaka göndermiş. Yani Allah o bulutu istediği yere sevk etmiştir. Ama sukna burada kendine nuna nasıl na azamet, yani biz bu işi yapan biziz. Allah Azze ve Celle kendini bizzat nasıl kendine nispet ediyor. Onu tazim için. Evet.
Büyük bir olaydır. Büyük bir ne söyle delildir. Bir de es-sece. Bir sece yani ayetlerin sonunu hepsi birbirine uyması. Limallahu çünkü min vak'in hasen. Güzel bir etki var. Ale sem'i kulağa. Yani ayetlerin sonu birbirine münasip olması insan kulağına baya bir hoş geliyor. Etki var. Vaka. Etki hasen. Güzel bir etki. Hani sem kulağı üzerine. Mislu liyekunu min ashabi sa'ir. Lehum mağfiretu ecrun kebir. Ve emsal zalik bu ve bunun gibi. Ve minel muhassenatil bedi'iyye. İlmi bedi'deki geçen o muhassenatlardandır. Yani evet o süs yani süslenmiş ibareler. Yani donanımlı ibarelerdir. Donanımlı. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.